Somut olmayan kültürel değerler bu konakta yaşatılıyor. Kahramanmaraş'ın kentsel sit alanı içerisinde bulunan tehcilli sivil mimari eserlerinden bir tanesi olan Dulkadiroğlu Kültürel Miras Müzesi ziyaretçilerini bekliyor. Dulkadiroğlu Belediyesi tarafından şehrimize kazandırılan Kültürel Miras Müzesi'ndeyiz. Bugün Aksu Haber olarak müzemizi sizlerle buluşturacağız. Kültürel Miras Müzesi'nde ziyaretçileri daha çok Kahramanmaraş'ın elle tutulmayıp gözle görülmeyen kültürel hazineleri bekliyor. Masal odasında yüzlerce yıldır çocukların uykularına katık olan masalları sözün ustasından dinleyebilirsiniz. Geçmişten günümüze kültürel değerlerimizi yaşatmak için Dulkadiroğlu Belediyesi tarafından kurulan Kültürel Miras Müzesi'ndeyiz. Burada birçok atölye mevcut. Biz de bugün Aksu Haber olarak ses stüdyosunu sizlerle buluşturacağız. Gölge oyunu odasında Hacivat ve Karagöz'ün eğlendirirken öğreten maceralarının içinde kendinizi bulabilirsiniz. Dulkadiroğlu Belediyesi bu müze ile kentin unutulmaya yüz tutan somut olmayan kültürel değerlerini kayıt altına alarak gelecek nesillere sunmayı amaçladı. Bu kapsamda yöresel çocuk oyunlarının tanıtıldığı, bu oyunlarda kullanılan malzemelerin nasıl üretildiğinin uygulamalı gösterildiği atölye odası da müzede unutulmadı. Ozanlar, Şairler Diyarı Kahramanmaraş'ta eserlerin gelecek nesillere aktarılabilmesi için ses stüdyosu şehrimize kazandırıldı. Burada vatandaşlar ücretsiz olarak şiirlerini, eserlerini seslendirebilecekler. Profesyonel ses kayıt stüdyosunda ise şehrin türküleri, şiirleri, ağıtları, deyişleri, manileri, atasözleri kayıt altına alınarak muhafaza edilmeye çalışılıyor.
Hepsini bu akşam çal benim için. Tüm zarar ziyanın hesabı bende. Birkaç sitem daha çal benim için.
Büyüklerimizden duyduğunuz, dinlediğiniz ve gelecek nesillere mutlaka aktarılmalı dediğiniz şehre dair kültürel hazineleriniz varsa Dulkadiroğlu Belediyesi sizi stüdyoya davet ediyor. Zihninize kazınan hikayeleri kayıt altına alıp gelecek nesillere aktarmak üzere Ses Kayıt Stüdyosu herkese ücretsiz hizmet veriyor.